Sevmek, sevilmek, bunlar çok özel duygular arkadaşlar. Fazlçılmaz bir şey, parayla satın alabileceğiniz bir şey değil. İnsanın sevildiğini hissetmesi müthiş bir duygu. Efendim? Benim. Ben çok özledim seni. Geçeceğim. 34 yaşındayım. Bir seni sevdim çok saçma. Çok saçma ulan buradasın dokunamıyorum çok saçma içim gidiyor. sarınamıyorum çok saçma. Ya ben ya ben ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum. Niye geldin? Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Yok. Müsaade edersen ben buna da razıyım. Hiçbir kadın adamın gittiğine üzülmez. Onu adam sandığı için üzülür. Bir daha güvenmek mi? Ben kilitlediğim kapıyı bile iki kere kontrol ediyorum artık. <laughs>